Niye yapıyorsun bunu? Ne olur bir şey söyle ya. Kimsin sen? Konuşsana. Buradasın biliyorum. Ya bir cevap ver, kimsin?
Bir dakika.
Kızım.
Baba?
Kızım. Tamam. Tamam. Geç. Ben geldim tamam. Tamam yavrum. Geldim. Geldim tamam. Baykal çöz.
İyisin değil mi Zeynep?
Ben Necip Talan'ın oğlu Akay Talan. Benden çaldıkların için, senin için geliyorum hoca.
Kimdi? Gördün mü?
Tamam. Tamam kızım. Tamam. Tamam. Tamam.
Neresi burası? Siz beni nasıl buldunuz?
İyisin değil mi sen? Bir ağrınsızın bir şeyin yok.
Ya neredeyim ben? Nasıl buldunuz beni?
Biz de bilmiyoruz. Takiple bulduk.
Tamam tamam. Tamam bir şey yok. Bir şey yok.
Geçin, geçin arka tarafa bakın.
Buradayım kızım korkma.
İçeriği kontrol edin.
Sakin ol.
Ya ne oluyor baba? Niye kaçırılıyorum ben? Elim kolum bağlanıyor. Kim bu adamlar ya? Neresi burası? Ne oluyor?
Tamam bir şey yok. Sakin ol tamam sen iyisin ya sorun yok. Tamam ben anlatacağım her şey hallolacak. Hadi hadi gel. Gel evimize gidelim artık gel. Tamam.
Geç güzel kızım, geç. Bugünü asla unutma Baykal. Benim bu hayatta değer verdiğim tek insan kızım Zeynep. İkincisi yok. Bu arada bu evi bekleyen o adamlardan kurtul. Kızımı koruyamayan adamla işim olmaz benim. Eğer bu olay bir kez daha tekrar ederse o silah senin kafana dayanmış olur. Bunu aklından çıkarma çocuğum. Devam et.
Al adamlarını gir içeri.
Emredersiniz efendim.